Lütfen burayı herkes, özellikle istirham ediyorum, dinlesin. Merkez Bankası bir ülkede kısa vadeli faizleri kontrol edebilir. Kısa vadeli faizden kastımız bir haftalık repo faizidir. Bu Merkez Bankası'nın duyurusunu yaptığı faiz indirdim dediği faiz bir haftalık repo faizidir.
Yani evle ilgisi, konut kredisiyle ilgisi yok.
Yoktur. Tam da onu anlatacağım. Tam da onu anlatacağım. Merkez Bankası, merkez bankacılığının kalitesi, bir merkez bankasının itibarı uzun vadeli faizleri de kontrol edebildiği zaman ortaya çıkar. Peki, iki ay içerisinde Türkiye'de ne kadar faiz indirimi oldu? üç yüz puan. on dokuzdan on altıya geldi. Aynı dönem içerisinde Türkiye'nin beş yıllık ve on yıllık faizleri üç yüz puan düşmüş müdür sizce?
Düşmedi, arttı.
Sabit kalmış mıdır?
Arttı.
üç yüz puan arttı İsmail Bey.
Evet, arttı.
üç yüz puan arttı.
Arttı.
Neden peki?
Yani eğer buradan bunu vatandaşlarımızın lütfen hepsine tek tek anlatalım.
Yani bu faiz indi diye siz daha ucuz bir kredi faizi ödeyecek değilsiniz.
Size asla, asla öyle bir şey olmayacak.
Mevduat faizinin düşmesi bekleniyor ama kredi faizi etkilenmiyor.
Tam tersine, evet. Tabii burada çok teknik meseleler de var.
Evet.
Yani mortgage kredisini bir bankanın verebilmesi için swap işlemi yapması lazım. Faiz swap işlemini yapması lazım. Çünkü niye? Türkiye'de mevduatlar vadesi bir, bir buçuk ay, bu kredilerin vadesi beş yıl, on yıl. E bunları şeye getirebilmek için, dengeye getirebilmek için bankacılık sistemi ne yapıyor? Swap kullanıyor. Bu teknik tarafına girmiyorum.
Ya müteahhit de mi kazanmıyor o zaman? Ya müteahhitin işine de mi gelmiyor?
Şimdi müteahhidin de, üreticinin de, sanayicinin de hiç kimsenin işine gelmez.
Yani.
Türkiye'de faiz indiriyorum diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın son iki ay içerisinde yükselttiği faiz tam üç yüz puandır.
Hangi faiz? Kredi faizi.
beş yıllık ve on yıllık faizi, yani kredi faizi, yani konut kredisi faizi, yani sanayicinin kullandığı yatırım kredisi faizi.
Kredi faizi, evet. O zaman zorla mı yapacaklar? İndirin telefonlara mı gelecek?
Ha, şimdi bu, bu da yapılmamış şey değil.
Evet.
Geçtiğimiz birkaç sene içerisinde biz bankacılık sistemine doğrudan müdahale yapıldığını gördük birçok sefer. Yani bazı
Bankacılık sisteminden kasıt kamu bankacılığına.
sadece kamu bankacılığı değil, özel bankalara, özel bankaların çalışanlarına bile geldiğini gördük.
Özel bankalara da mı gitti bu telefona?
Mesela ben burada o konulara çok girmek istemem ama çok yakından tanıdığınız, sizin de tanıdığınız bankacılar bu zulme uğradılar. Bunu da söylemek lazım.